Merhaba sevgili YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili YouTube ailem, Rabbimin nuru bereketi üzerinize olsun. Cuma'nın yüzü suyu hürmetine kimin nerede ne sıkıntısı var ise Rabbim tez vakitte selameti nasip eylesin. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Biliyorsunuz ki şifalanmaya, arınmaya niyet olarak 11 İhlas, 11 Fatiha, 11 Ayetel Kürsü, 1 Fetih Suresi, bir de Yasin-i Şerif sizler adına okuyup hediye ettim. Gıyabınızda dua ettim. Rabbim gıyabında edilen duaları kabul buyursun inşallah. Bana ayırdığınız zamandan dolayı, beni tercih ettiğinizden de dolayı sizlere sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bugün söz verdiğim gibi ikinci videoyu çekiyorum sevgili dostlar. Bu video sizin karşınıza denk geldiyse almanız gereken bir mesaj vardır. İş, aşk, sağlık, kariyerimiz, aklımızdaki kişi, her gün yepyeni burada bir video yüklüyorum ve en önemlisi niyetiniz niyetimdir diyerekten duru görü enerjimi de katarak olumlu olumsuz mesajlar veriyorum. Alma verme dengesini sağlamak adına kanala abone olarak beğen tuşuna basarak enerjiyi aktifleştirirsiniz arkadaşlar. Hem de burada biliyorsunuz ki biz bir aileyiz. Kanalımda size emanet ve süper teşekkür et tuşundan yapacağınız bağış ve yardımlar ihtiyaç bölgesi sokak hayvanları için burada YouTube'un başlatmış olduğu bir yerdir. Ve burada sadaka biliyorsunuz ki kazayı belayı önler sevgili dostlar. Yani niyet alın, atalarınıza niyet alın ve burada niyet her zaman amellere göredir. Allah niyetinizi kabul buyursun diyorum. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Kimlere misafir olacağız? Evet. Şöyle bir açmak istiyorum. Evet, niyetlerinizi tuttuğumda sevgili güzel dostlarım, burada baktığım zaman iki niyet arasında sıkışıp kalmış olduğunu ve son zamanlarda o kadar çok konularla mücadele etmişsin ki, o kadar çok bunalmışsın ki, o kadar çok sıkılmışsın ki ve gerçekten burada enerjiler değişmiş olduğunu gösteriyor bana. Bu enerjilerden de çok yorulmuşsun, çok da bunalmışsın ve bunaldığın kadar da yorulduğun kadar da sıkılmışsın. Evet, burada bir mucize yaşanacak Allah'ın izniyle, bir gelişme olacak ama bu yorulmuşluk, bu bunalmışlıkla ilgili senin bilinçaltında da sorun var. Ve bu bilinçaltındaki sorun geçmişte her ne yaşadıysan onunla ilgili diyor ve bunu arındırıp bunu şifalandırman gerekiyor. Çünkü bu ne çok konu, bu ne çok mücadele, bu ne çok emek ama ben hiçbirinin karşılığını alamadım deyip sıkışıp kalmışsın. Ama şunu da net söylemek istiyorum ki birçok şeyi tek başına göğüsleyip tek başına yaşamış ve şu an yorgun bir enerjidesin. Uyku Yemen, içmen ve alma verme dengen, düşüncelerin bile dengesizleşmiş olduğunu gösteriyor. Bedeninizde birçok burada ağırlık enerjisi hissediyorum. Belki bu bir hastalıktır, belki de bir nazarın enerjisidir. Ama dediğim gibi kalbinizde, ruhunuzda, hayallerinizde, umutlarınızla burada negatif enerjiyle de oynanmış. N ve D harfinde, U harfi ve Ç harfinde bir kişi uzak bir yerden size ya resminize ya saç tellerinize bilemiyorum. Bakın bir negatif enerji de yapılmış. Uzun böyle boylarda ama hani zayıf bir vücut hatları olan bir bayan tarafından. Belki de burada saç tellerinizde dökülmeler, saçlarınızla ilgili sorunlar da vardır. Böyle bir negatif enerji üzerinizde gözüküyor. Evet, şu sıralar ayağa kalkman ve artık daha da mutlu olmak adına bir şeyler de planlıyorsun. Hedeflerin de var ama geç kalmış değilsin. Çünkü burada telvelerin enerjisi, bir kapı kapanır bir daha açılmaz diyorsun ama hayır, bir kapı kapanır bir kapı daha açılır. Sadece niyetin baki olsun. Düşüncelerin çok karışık ama bu şu an kimle enerjim tuttuysa gerçekten düşünceleri çok karışık ve içe çok fazlasıyla kapanmış. Bir daha önümü göremeyeceğim, bir daha toparlanamayacağım, ayağa kalkamayacağım. Bir tıkanmışsın ama gerçekten buradan özellikle net belirtmek istiyorum ki bugünleri gülerek anlatacaksın yaşadığın o sıkıntıları. Çünkü öyle bir mükafat, öyle bir ödül gelecek ki sen bunu gülerek anlatacaksın. Herkesin acısı, herkesin yaşadığını kendi bilir değil mi? Allah selamet nasip etsin. Şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Evet, bakın hanede oluşan bir ters yazılar var sevgili arkadaşlar. Evin içerisinde bereket yok, evin içerisinde böyle bir gözyaşı var, bir kayıp yaşanmış. Belki de anne olacaktın, bununla da ilgili bir sıkıntı olabilir. Ama kötülük yapanlar gerçekten kötülüğünü bulacak. İyilik yaptığın için sen devamlı iyiliklerinin karşılığını ve cevaplarını da alacaksın. Bunu da sana belirtmek istiyorum. Bunu da net bir şekilde paylaşmak istiyorum. Evet, şu an yaşadığın tatsızlıkları bir vesile olarak gör. Çünkü çok güzel bir fırsat, bir şans, bir göz aydınlığı gelecek. Burada birçok şey hayatında değişecek. Yani bu tatsızlıklar, bu kasvet, bu sıkıntı, bu başarısızlık, bu kayıp her neyse bunlarla ilgili inşallah bir gelişme olacak. Güzel günlere burada hazırlandığını bilmen gereken bir sistem var. Çünkü çaban ile yeniden burada doğacak ve hatta yeniden bir şifalanacaksın.
Bu devran da dönmeye başlıyor ve hatta bir anda dönecek bu devran. Bakın bir anda bu devran dönecek. Hakkını alma, özellikle borcunu tahsil etme, burada sıkışıp kaldığın, yaşadığın durum, konu her neyse çok fazlasıyla nazarını çekmiş olduğunu ve bu maddi ve manevi kariyer hayatını da burada ailevi hayatını da etkilemiş olduğunu nazar gösteriyor. Bakın çünkü burada bir nazar enerjisi çok yoğun bir şekilde başını bağlamış yatıyorsun. Geçmiş olsun, Rabbim şifa versin ama bu bir nazar. Evet. Burada hayatında etki olmuş olduğunu, hatta hatırlatmam gereken burada 20 vadedir. Bakın yani 2020 olabilir, 20 yaşın olabilir. 20 rakamını size neyi hatırlattığını sormak istiyorum. Çünkü sen bunu o vakittir yaşıyorsun. Evet bir tıkanıklık var. Evet bir şeyler yaşanmış. Hatta burada ikinci evlilik mi yapıldı? Burada umduğun gibi olmadı mı? Bir travmalar, bir bilinçaltın sürekli böyle bir vesvese veriyor sana ama şimdi şöyle bir durum var. Bu tıkanıklıklar seni anlayan insanların daha da sayısı artacağını, seni anlayan insanların destek vereceği bir süreç, bir dönem başlıyor ve hedefinde iş, para, güçlenmek varsa hayalini kurduğun, burada özellikle çok istediğin bir şeyle ilgili bir fırsat kapın açılacak ama frekansını yüksek tutman gerekiyor. Frekansını çok yüksek tut. Çünkü avantajlarla burada bir para konusu, iki burada fırsat konusu, bazı sıkıntıların avantaja döndüğünü göreceksin. Sen burada neyi burada sıkıntıyla beraber tek başına mücadele verip atlattıysan buradaki durumun avantajına da döndüğünü göreceksin. Ve şöyle de bir durum var. Fırsatlar gülümsetecek bir şekilde geliyor. Gülümsetecek bir şekilde geliyor ama atlatman gereken sadece 3 sıkıntı var. Burada teklif, özellikle bakın bir teklif geliyor size. Ya bir ortaklı iş olabilir ya da çalışıyorsanız farklı bir işle ilgili bir teklif de gelecek olabilir. Ama burada teklif üstüne teklifler, değerlendirip değerlendirmemek tabii ki size kalmış bir şey ama 3 teklifin arasında sıkışacaksın diyor. Ama üçü de çok bereketli, burada gelişmeleri de güzelliği de getirecek. Evet, senin kuyunu kazdığını bir kişinin bu dönem tespit edebilirsin. Bu kişinin gerçekten yüzüne gülüp arkandan farklı konuştuğunu, senin kuyunu kazmaya çalıştığını da tespit edebilirsin. Sorunun ne olduğunu öğreneceksin. Burada şöyle de bir durum var. Kişi neden bunu yaptı? Bak bazı şeyleri öğrenecek, bazı şeyleri de duyacaksın, tespit edeceksin. Kafandaki soru işaretleri, o içine doğan her neyse bunlar da olacak. Ve şimdi öğreneceğim birçok şey var. Seni çekemeyen, Başarılarınla övünmeyen, arkandan gülen, arkandan sevdiklerinin de adını çıkartan insanların maskesi de düşecek. Bak bunu da söyleyeyim. Ama bu başarılarınla övünmeyen, hatta sana burada bu sıkıntıyı verecek, kuyunu kazacak kişiyi sen tespit ettiğinde bunun başkaları gaz verdiğini öğreneceksin. Başkaları alevlendiğini öğreneceksin. Ve burada prim verme lütfen. Amaçlar bir hukuki bir süreciniz varsa ya da burada bir mal, mülkse, yerse, durum farklıysa bakın gitmeniz adına tüm kötülükleri yapmayı deniyor bunlar. Ama her zaman diyorum Tebbet suresi oku lütfen. Çok da iyi gelecek. Şimdi bunlara prim verme. Bunlar seni aşağıya çekmeye çalışacak. Ve sürekli sizle kendisini kıyaslayan kişiler bunlar. Sizi evet kendisiyle kıyaslayan kişiler ve böyle insanlar etrafında 20 vadedir de olmuş zaten. Evet, bu dönem resmi işleriniz varsa özellikle banka, hukuki yönde burada gayrimenkul alım satım, bakın anahtarlık işleriniz varsa bunlarla ilgili yine söylüyorum ki bu konulara benzer durumlarda sınavlarınız varsa, vereceğiniz bir sınav varsa, eğer ki bir CV dolduracaksanız, çünkü bir beyaz kağıtlık işinizle ilgili kimle kontak kuruyorsanız, kime kendinizi anlatmak ve burada ifade etmek istiyorsanız dahi bunlara kadar dikkatli olun. İyi okuyup iyi dinleyin ve kimseye kefil olmayın, kimseye de aracı olmayın lütfen. Şansa bırakma, belgeler vesaireler varsa şansa bırakma diyor burada. Belki pasaport, belki vize, bir şeyler var ama yani şansa bırakma lütfen, üzerinde dur diyor. Şu an buradaki durumla ilgili bakın bir muradınız var, tutmuş olduğunuz niyetle alakalı ellerinizi açmış dua ediyorsunuz. Etmiş olduğunuz dualarınızın karşılığını almaya başlayacağınız, hatta olmaz dediğiniz bir şeyin olabileceğini ve bununla ilgili haberler alabileceğinizi öngörüyorum. Ama burada bir vesvese, burada bir enerji düşüklüğü biraz sizi yoruyor. Bununla ilgili lütfen şifalanmaya dair isminizi bırakın. Enerjiniz, auranız yükselsin. Hayalleriniz, beklentileriniz çok güzel ama nasip ve kısmet yönünde bahtsızlık ve şanssızlık yaşadığınız için ya da evladınız yaşadığı için biliyorsunuz ki ciddi bir şekilde bu uzaktan kim size negatif enerji yaptıysa sirayet etmiş. Zaten büyü de, hastalık da, nazar da bilirsiniz nesilden nesile devam eder, sirayet eder. Bununla ilgili şifalanmaya niyet alın lütfen. Sizin ve ailenizle Ya da yaşadığınız burada ikinci bir evlilikse ya da bu evlilik yolundaysanız yine söylüyorum ki nazarın enerjisi. Yani ben herkeste bu var demiyorum. Herkeste şu var demiyorum. Evet ben bunu yaşadım. Evet ben böyleyim diyorsanız lütfen bununla ilgili şifalanma yoluna girin. Hatta okumalarınıza arttıralım, isimlerinizi de bırakın inşallah. Evet, zamanda biri sizi terk etmiş, yarı yolda bırakmış bir kişi. Fakat bu kişiyle bir telefon bağlantısı yapacak, bir konuşmanız olacak. Gönül verdiğiniz, sevdiğiniz insan, bu insan gerçekten sizi bir buhran, böyle bir sıkışmış, böyle bir nasıl diyeyim size zihin kirliliği yaratmış bir kişi yüzünden yapmış bunu. Bu kişi de toprak ve su enerjili olabilecek olduğunu, hatta hayatında bir kadının ya da bir kadın enerjisi, yengedir, annedir ya da geçmişindendir ama biri buna zihin kirliliği yaratmış ve gerçekten siz tam burada ya evlilik arifesindeydiniz ya da söz nişan arifesindeydiniz. Bu kişi öfkesine yenilmiş ve ruh hali çok dengesiz olduğunu, açıkçası bu insan hayatında yaşadığı karışıklık ve karmaşaları size burada kurban edilmişlik psikolojisine kadar getirmiş. Bir travmanız var ama bu aklınızdaki kişiyle ilgili inancınızı, ona olan güveninizi sarsmış. Aslında dolduruşa gelmiş bu kişi. Önümüzdeki burada 9 ve 10 vade içerisinde bir adım, bir telefonu olabilir. Bunu da kendisinden bizzat duyacaksınız. Yakınıyla ilgili ya da yakınlarıyla. Ama bu kişi işkolik bir kişi. Çalışmayı seven, zevki sefayı da seven, aslında biraz kişi kazandığında şımarıklık mı yapmış? Biraz şükürden, biraz da böyle tevekkülden uzaklaşmış. Son zamanlarda böyle bir şımarıklık enerjisi aldım bu aklınızdaki kişi. Ama şu an aranızda tamamen engel varsa, iletişimler kesildiyse, hakaretler, çok ciddi bir kalp kırıklığı, bir ihanetten değil de daha farklı bir şeyden olduysa bu size maddi manevi zarar da vermiş. Siz onun hem ailesine hem de gerçekten bir noktaya gelmesi adına çok koruyup kollamışsınız. İşte bunlarla ilgili bir yüzleşme, adalet istiyorsunuz. İlahi adaletin tecelli olduğunu göreceksiniz. Evet, burada iki tane kısmetiniz var. Bu iki kısmet bir toplantı ya da bir Kur'an ya da bir yemek olabilir, bir kutlamada olabilir ama iki kısmetiniz var ve bunu da bir görücü usulü size burada birileri söyleyecek. Ama gerçekten bu kişi de başından bir nikah ya da bir yüzük geçmiş olabilir. Biraz arafta kalmış olabilirsiniz. Ateş ve hava grubundan iki kısmetiniz var olduğunu ben hissettim. Ama çok iyi gelecek, rengarenk bir yaşam enerjisi var. Aurası güçlü, kendinden emin bir kişi, kıpır kıpır böyle bir kişi hayatınıza gelecek diyor. Kabul buyurursanız, aynı enerjide kalırsanız bir üst noktaya da gelebilir. Hayatınıza yeni bir aşk geliyor, yeni bir sayfa da açılıyor ve hatta kalbinin ekmeğini de bu dönem yiyeceksin sevgili dostum.
Sizleri en güzeline emanet ediyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı, huzurlu, bereketli hafta sonları efendim. Kanala abone olarak alma verme dengesini sağlarsanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Zamanınıza, kalbinize, yüreğinize, o güzel ellerinize sağlık. İyi ki varsınız efendim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Ben Firuze Yorumcu. Biliyorsunuz duru göre enerjiyle konuştuğum için çok hızlı konuşurum. Taramalı tüfek gibi konuşurum. Konuştum mu da kelimeleri yutarak konuşurum ama işimi severek konuşurum. İşte bunlar sizlerin enerjisi. Hani biri bana gelmiş demiş ki çok hızlı konuşuyorsun, motorun soğusun. İşte böyle bir zihniyet var maalesef. Böyle bir cehalet var maalesef. Düşünebiliyor musunuz? Görmeden bile böyle yorum yazan insanlar var olabiliyor. Ama onları biz evrene iade ediyoruz. Biz bir aileyiz. Sizi seviyorum. Sağlıklı günler efendim.